Heyt be! 5000 euro. Aşkım şimdi ne kadar çok sevinecek.
Only you
Zeynep'im benim.
can make all this world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you and you
Nuri Bey, Nuri Bey duyuyor musunuz beni?
can
Nuri Bey duyuyor musunuz beni?
like a dream and
Ay tabii tabii. <laughs> Buyurun Zeynep Hanım, yerinize geçin.
Çok teşekkür ederim beni idare ettiğiniz için. Eniştem gelmedi değil mi?
Yok gelmedi. Hem ne demek Zeynep Hanım? Siz benden bir şey isteyin. Ben Fizan'a gidip getiririm vallahi.
Nereye? Neyse boş ver. Aa, bu para ne?
Bir amca geldi dedi ki Umre'ye gideceğim. Dedim ki Zeynep Hanımcığım yorulmasın, kesivereyim biletini. Onun parası işte canım.
Vallahi şaşırttın beni Nuri Bey. Siz anlar mıydınız bilet kesmekten?
Yani ben eskiden garajda bilet keserdim.
Bakalım. Aman Allah'ım.
Hayırdır Zeynep Hanım? Kötü bir şey mi var?
Ama siz adama Sydney bileti vermişsiniz.
Sydney mi? Orası neresi be?
Avustralya'da bir şehir. Ne yapacağım ben şimdi?
Avustralya mı? Bu kanguru manguru olan yer değil mi?
Evet.
Abicim bankada yeni bir hatun başlamış işe. Bir ceylan, bir içim su. Allah'ım o ne güzellik ya.
Güzellik ruhtadır üstad. Dış güzelliğe aldanma lütfen. Ruhu güzel olsun, benim için yeterli.
Yemişim ruhunu kardeşim ya. Sen hatundaki yeşil gözleri görseydin var ya, ruhun uçup giderdi vallahi.
Vallahi bıktım hayatım bu adamın kaçamaklarından.
Moralini bozma Aylacığım. İstersen bir celsede boşarım sizi.
Aa, niye boşanacakmışım canım? Sıkıntılarını ben çektim, sefasını başkaları mı sürsün? Kimseye yar etmem onu.
Ama böyle de olmaz ki canım. Daha kaç kadının başına çorba dökebilirsin?
Gerekirse bütün kadınların.
Nasıl yani?
Sen hariç tabii hayatım.
Yok, bu böyle olmayacak. Mete'ye öyle bir şey yapmalıyız ki bir daha kaçamak yapmaya cesaret edemesin.
Nasıl yani?
Bulacağız, bulacağız.
Bu çalan şarkımız yarim yarim eski bir anı şimdi.
Nuri 2 Türk kahvesi 56 numaraya.
Yarim damadım nerede şimdi? Eyleyim baharımı hazanım.
10 numaraya bir çay bir ıhlamur.
Bir yanan kalp
Nuri 2 çay demli olsun 63 numaraya.
Gittiğin gün odur.
Nuri 2 çay biri demli olsun.
Nur abi, Nur abi. Nur abi.
Ne bağırıyorsun lan? Tarım var burada.
Abi herkes bir şeyler istiyor baksana.
Nuri 2 çay söyledim, çabuk ol. Nuri nerede kaldın ya?
Tamam tamam patlamayın, getiriyoruz ya. İnsan aşkını böyle hep düşünemiyor bunların yüzünden ya. Ne Rus adamlarsınız kardeşim siz? Çayları götür gel, kahveleri vereyim sana, tamam? Hadi.
Buyur abi çıkayım.
Ya oğlum bostanlar hep çürük almışsın ya. Oğlum bunlar ne?
Çay abi.
Abicim insan biraz demli koyar ya. Dedemin abdest suyu gibi yapmışsın valla.
Ama abi sen hep dersin ki demir az koy çok çay içsinler.
Oğlum sen müşterileri yapacaksın onu. Bize demli koy ki fazla içmeyelim. Zarar olmasın ya.
Nuri iki çay biri demli olsun.
Tabi demli olsun. Bir tane iç. Ay ben tıkandım. Hiç düşünme Nuri bu dükkanı nasıl çevirir, bu kirayı nasıl öder diye. Bu çayda tüy bitmemiş yetimin hakkı da var. Değil mi Osman?
Yetim dedin de şu dışarıdaki boyacı simidi kuru kuru yiyordu be abi. Bir çay da ona götürsek hayrına.
Osman! Sen buraya kosentr çay zannettin galiba. Tüyü bitmemiş dedik oğlum. Görmüyor musun bu ağacın ucundaki sakalları? Hadi kalk, iki tane çay yaptı, kalk.
Emrin olur abi.
Güzellik var mı soyunda, elvan elvan güller biter bağında. Elvan elvan güller biter bağında. Arife gününde bayram ayında, Arife gününde bayram ayında, Zeynep'im Zeynep'im
Osman.
Buyur abi.
Sen şu boyacıya bir çay götür.
Zeynep'im.
Benden olsun.
Emrin olur abi.
Ah ulan ah felek be.
Buyur abi, Nur abi gönderdi.
Eyvallah yiğidim be.
Çalan şarkımız yarim yarim eski bir anı şimdi. Ben gelinindim senin
Ya abi şarkıya bak ya.
Damadım nerede şimdi?
Ya birader sabahtan beri niye başı sarıp duruyorsun?
Eyleyim baharım.
Çalsana Ferdi abimizden. Onu bana sormayın, dünyamı karartmayın, onu hatırlatmayın, unutmak istiyorum.
Tamam tamam sus. İçine ettin şarkımın be. Sen anlamazsın bu şarkılardan. Bu aşk şarkısı. Kavuşamayanların şarkısı. Ah.
Ya sen ne zaman aşık olduğunda ne zaman kavuşmadın? Bizim niye haberimiz yok?
Allah Allah! Sizden bizde kağıdı mı alacağız kardeşim?
Yarim eski bir alışım.